Merhaba sevgili balıklar. Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte değişen iletişim dinamikleri iki Ocak'a kadar sosyal yaşamınızdaki iletişimleri güçlendirebilir. Arkadaşlarınızdan daha fazla haber alabilir, ekip çalışmalarına katılabilirsiniz. Bugün on Aralık iki bin on beş Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Ay sıfır yirmi altıda Yay burcuna geçecek. Yarın doğacak yeni ay öncesinde gelecekle ilgili yeni projelerimize ve hedeflerimize odaklanabilir, plan yapabiliriz. Öğleden sonraki saatlerde Ay Satürn'le birleşecek ve Balık burcundaki Neptün'le kare açı yapacak. Karamsar ve melankolik duygular bizi dış dünyadan soyutlayıp iç dünyamıza yönlendirebilir. Geçmiş konuları sorgulayabilir, iç hesaplaşma yapabiliriz. Terazi burcundaki Mars, Koç burcundaki Uranüs'le karşıt açı yapacak. İlişkilerde, diplomaside ani ve sürpriz durumlarla karşılaşabiliriz. Şiddet, çatışma ve kaza potansiyeli yükseldiği için temkinli olmalıyız. İletişim gezegeni Merkür bugün Oğlak burcuna geçecek. Merkür Oğlak burcundayken zihnimiz daha kararlı ve sonuç odaklı olacağından günlük yaşamımızda pratik ve somut fikirler üretebiliriz. İş, para ve kariyer konuları öne çıkabilir. Merkür iki Ocak'a kadar Oğlak burcunda ilerleyecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.